Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Mardin'in sokaklarını gezmeye devam ediyoruz. Bugün bir camimiz var burada. Bir de kilise yan yana. İkisini bir ziyaret edelim, bir bakalım. Evet. Şu gördüğünüz eşekler belediyenin eşekleri. Buralara araç çıkmadığı için bu sokaklardaki, caddelerdeki çöpler bu eşekler aracılığıyla toplanıyor. Evet. Şurası da onların ahırı. Buradaki deyimle eşek garajı. Evet. Buradaki halk söylemiyle onların kaldıkları yer ahır değil de eşek garajı deniliyor. Halk söylemi öyle. Evet. Burada camimiz var. Ve hemen sokağın sağ tarafında bir de kilise var. Camimizi ziyaret edelim. Buraları gezerken dinlenmek isterseniz her yerde böyle kafe, restoranlar var. Oturup çay içebilirsiniz, kahve içebilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz. Bir şeyler atıştırabilirsiniz. Evet. Camimizin meydanı bu şekilde. Camimizin ismi Latifiye Camii, Abdülatif Camii. Abdülatif Camii, yalnız şurada da Latifiye Camii de yazıyor. O yüzden yanlış anlaşılmasın, karıştırdığım gibi olmasın. Şurada tarihi var, tarihine bakarız. Evet. Turistlerin uğrak yerlerinden birisi de burası. Bahçesinde bir çam ağacı, bir de zeytin ağacı var. Abdülatif Latifiye Camii çift ismi varmış herhalde. Çünkü burada da öyle yazıyor. Abdülatif Latifiye Camii. Videoyu durdurup tarihini okuyabilirsiniz. Şurada yine yukarı çıkılarak bir bahçesi var, oturma alanı. Şurada minarenin olduğu yere çıkalım. Bakalım burada manzara nasıl.
Buradan minareye çıkılıyor. Havlu bayağı ferah, geniş. İçeriye girelim. Burada ziyaretçilerin dikkat edeceği kurallar var. <clears throat>
Şimdi abi çeşmeye doğru bak. Aynen gülümse. Aynen abi. Bir de telefon doğru bakalım.
Caminin içini göstereyim size. Bu bizim Mardin'deki camilerin özelliği saflar çok uzun tutulmuş. Yani böyle baktığınız zaman saflar uzun fakat genişlik olarak daha az yani. Bunun sebebi o tarihlerde herkes imamın arkasında en ön sırada namaz kılmak istiyormuş. O yüzden safları daha uzun tutmuşlar. Daha fazla insan imamın arkasında saf durabilsin diye. Saf tutabilsin diye. Şu saf devam ediyor normalde bu şekilde. Yalnız perdeyle kapatmışlar. Burası bayanların bölümü. Yoksa caminin daha gidiyor öbür tarafa kadar. Şöyle bakalım, kimse yok herhalde. Evet, şöyle devam ediyor.
Sağ Türkler yaslanır ve ince ve kısa delik gelsin. İnce ve kısa delikin olduğu yer, hastalıkların olduğu yerdir abla. Şeker, tansiyon, alkol, sigara hepsi orada. Sonra mahşer. Mahşer kapalıdır, taştır, mezardır. Bizim dinimizde ölüm demektir abla. Tek abla.
Evet. Doğru.
Aynen.
Ha, Meclis Kasım yerde de anlatıyor.
Aynen. Ve burada da ses yankılama yapar. Yani eskiden Mardin Kalesi duyuluyordu abla. Yankılama. Yani şu anda binalar bile yapıyor.
Cami içerisinde şöyle bir bölüm de var. Çeşmeden akan suyuyla insan hayatı tasvir edilmiş. Şurada çeşmenin suyu ilk aktığı yer insanın doğumu, daha sonra şurası çocuk bebekliği, çocukluğu şekline geliyor. Ondan sonra şu uzun bölüme insanın gençliği, uzun yıllar akıp giden gençliği şu şekilde. Ve en sonunda da şurası suyun kaybolduğu yer, akıp gidip kaybolduğu yerde ölüm yani mezarı tasvir edilmiş. Bu şekilde cami içerisinde sürekli ölümü hatırlatan bir bölüm. Çok güzel tasvir edilmiş. Bebeklik, doğum, bebeklik, çocukluk ve gençliği, en sonunda da ölüm. Suyun kaybolup gittiği yer ölüm. Şurada yansımalı fotoğraf da çekiyorlar. Şu şekilde geldiğiniz zaman, şurada durduğunuz zaman gölgeniz suya yansıyor. Sudan yansımalı fotoğraf çekiyorlar. Ve turistler bunu çok yapıyorlar. Buranın o özelliği çok meşhur. Evet. Camimiz böyle.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah Allah'ın emri. Her camide dört tane bulunur. 1, 2, 3, 2, 7 görevdir. Yani her camiye gittiğinde göreceksin abi.
Şu yazılar yukarıdaki.
Yani o insanlara biraz zor abi.
Tamam mı? Yani baş.
Hemen camimizin yanında bir de kilisemiz var. Mardin'in en güzel taraflarından biri bu. Cami, kilise yan yana. Şöyle ilerleyelim. Evet, kilisemize doğru gidiyoruz. Burası az önce çıktığımız caminin avlusu. Onun duvarı. Caddenin hemen 50 metre ilerisinde de kilise var. Evet. Mardin Protestan Kilisesi. Kilise kapalı. Açık olması gerekiyor normalde. Pandemiden dolayı açmıyor olabilirler. Evet, şansımıza pandemiden dolayı kapalıymış. Başka bir gün gelip gezeriz. Bu şekilde devam edelim. Genelde Mardin'e gelen yabancıların çoğu bu ara sokakları bilmiyorlar. Şu bizim birinci cadde diye tabir ettiğimiz bir yer var. Oraya geziyorlar. Bir de alışveriş falan yapıyorlar. Ondan sonra buradan ayrılıp gidiyorlar ya. Deruza falan kilisesine gezmeye gidiyorlar. Ya da Kasımi Medresesi'ne gidiyorlar. Bu ara caddelerdeki kiliseleri, camileri falan çoğunu görmüyorlar. Gelen tur operatörlerinin de onları o kadar gezdirmek gibi şansı yok tabii ki. Çok fazla bekleyemiyorlar burada. Dara harabelerine gidiyorlar. Buralarda küçük butik otelleri çok bulabilirsiniz. Aşağıdaki büyük otellerde kalmaktansa buradakilerde kalmak daha mantıklı. Çünkü gün içerisinde gezip yorulduğunuz zaman gelip yemeğinizi yiyip dinlenip tekrar çıkabilirsiniz. Şöyle bizim burada bu alt geçitler, tüneller çok meşhur. Alt tarafı cadde, sokak olarak insanlar geçiyorlar. Üst tarafında da aileler yaşamlarını sürdürüyor şöyle görüyorsunuz. Bir de genelde buraları yaparken kilit taşlarını kullanıyorlar. Şu anda burası sıvandığı için kilit taşlar görünmüyor. Yani hiçbir şekilde kolon, harç falan kullanılmadan direkt taşlar birbirine kilitlenilerek bu tüneller oluşturuluyor. Üzerine sıva yapılmış. Orijinalliği bozulmuş. Yoksa şu altta göründüğü şekilde taşlar bu şekilde devam ediyor yukarıya kadar, ta diğer taraftan aşağıya inene kadar.
Evet, burada da bir otel var. Teoro Butik Otel. Bu otel faaliyette. Bu ara sokakları gezdiğiniz zaman Mardin'in birçok tarihi bu ara sokaklarda saklı. Şu şekilde sola giderseniz ne var, sağa giderseniz ne var. Bu şekilde tanıtıcı, bilgilendirici tabelalar var. Birinci cadde dediğimiz diye tabir ettiğimiz yer şurası. Şu araçın olduğu yer birinci cadde. Yani hemen altındaki caddeden, sokaktan ya da üstündeki sokaktan yürürseniz daha çok şey görürsünüz. Kiliseyi gezdiremedim size. Şurayı da bitirince aşağıda çok güzel bir manzara var. O manzarayı bir görelim. Evet, görüyorsunuz şöyle. Karşıdaki Mardin Büyük Otel. Oradan da çekim yapacağız. Oradan da Mardin'in kalesi çok güzel görünüyor. Başka bir zaman oradan da çekim yaparız. Şöyle.
Şuradan birinci cadde diye tabir edilen caddeye çıkalım. Dükkanların, esnafın olduğu cadde. Bu ara sokaklara hiçbir şekilde araç giremiyor. Şurası bizim birinci caddemiz. Ana caddemiz. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadarlık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.